Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Minecraft oynayacağız. Evet. Bu açıla dursun. Açıldı. Açıla dursun dedim ve açıldı ve şu an açılıyor. Tableti kırmamak için kendimi zor tutuyorum. Ya birkaç gündür tablet ekranı böyle çocuğu gibi. Arkadaşlar iki dakika. Hı, arkadaşlar oldu. Şimdi arkadaşlar bu e, açıla durasıya kadar videoyu durduracağım. Tek durun bir dakika. Ha yani bir şey yok. Sonra arkadaşlar geleceğim. Hmm, hadi bay bay. Açılmadı artık, neden açılmadı? Neden açılmadı ki? Ben ne yaptım? Neden açılmadı? Bekleyin. Ve arkadaşlar açıldı. İsmimin Dram olmasını İsmimin Dram olmasını baş geçerseniz mutlu olurum. Ee, ya. Evet, ikide bir orayı göstermemin nedeni tablet çekmiyor o yüzden. Şimdi e, oyna diyeceğiz. Sonra yeni dünya oluştur diyeceğiz. Sonra yeni dünya oluştur diyeceğiz ve bilgisayardan oyunu oynadığım için bal gibi gidiyor maşallah. Hayatta kalmada yapın isterseniz. Hayat dur, dur lan, hayatta kalmada yapmayalım. Hayatta kalmada yapmayın. Bunu e, yaratıcı olmak için para yatırmanız lazım. Açıla dursun bu. Açılsa kadar videoyu durduracağım. Açıldı. En son bir Ankara'sına. En son bir videomda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son en sonki videomda e, burada e, durun bir dakika. F beş tamam. Şimdi arkadaşlar Ejder Dragon'u elimi sürmeden öldüreceğim. Hayır ben böyle işin, değil mi? İlk önce bu uçalım. Ee, açık bir alan burasıya kadar bekleyin.
End portalımızı aç. Aç. End portalımızı açıyoruz. Ya ne sikeyim. İki de gösterecek zorunda değilim. End portalımızı açıyoruz ve End portalımıza giriş yapıyoruz. Şöyle tam ekran göstereyim ben. Arkadaşlar, kutuda doğdum değil mi? Allah kahretsin. Ha dur. Gece görüş alalım. Bir dakika. Bir dakika. Heh, arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ee, Enderman'e bakın, elim değmeden öldüreceğim. Bakın. Şu komutlar kısmına girip şuraya iyi durun. Buraya bu işareti yapıp bu Allah onu sikeyim. Onu sikeyim, korktum. Evet, bu işareti yapıyoruz. Sonra kill üç tane yaptım. Bir tane bu ve sonra da E yapıp durun bir dakika. E yapıp Enter'a basıyorsunuz ve Enderman'e bakalım ölmüş mü? Harbi ölmüş. Ama nerede öldü işte? Neyse bakın. Ve gördüğünüz gibi oradaki portal açılmış oldu. Gelin. Hatta inanmayanlar için portala girip oyunu bitirdik. Evet, bu kadar basitti. Paran Minecraft yükleyenler oyunu e, öyle odun kıracağım, odun yumruklayacağım, crafting table yapacağım diye falan filan olmaz. Yaratıcı moduna geçip yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Dur lan. Niye burada doğdum? Aa! Durun bir dakika. Videoyu bitirmeden önce yapmak istediğim tek şeyi göstereceğim. Durun. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda bir dahaki videomda da e, ne çekeceğimi bilmiyorum. Bu videonun yorumları eğer açık olursa bu videonun yorumları yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.